51. sorumuza geldik. Yürütme sorumuz ya da idare sorumuz, bunlar iç içe geçiyor çoğu konularda. Yukarıdaki durumlardan hangilerinde olağanüstü halin uzatılmasında 4 aylık süre sınırı aranmaz? Şimdi olağanüstü hal her defasında en fazla 4 aylığına uzatılabilir. Bir kere şunu söyleyelim, benzer sorular sorduk. Olağanüstü hal ilanı Cumhurbaşkanı'na ait bir yetkidir. Cumhurbaşkanı en fazla 6 aylığına olağanüstü hal ilan edebilir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, ilana karar veren Cumhurbaşkanı'dır en fazla 6 aylığına, ama bu ilan kararı resmi gazetede yayımlandığı gün meclis onayına sunulur. Yani olağanüstü hali kim ilan eder derse Cumhurbaşkanı, en fazla ne kadar derse 6 ay, kimin onayına sunulur derse meclis. Fakat uzatma dediğimizdeki uzatmayı soruyor. Uzatma ile ilgili bir soru. Uzatma dediğimizde Cumhurbaşkanı talebi meclis kararıyla her defasında en fazla 4 aylığına uzatılabilir diyor. 4, 4, 4, 4, 4 bunun bir tekrar sınırı yoktur. Ama 4 aylık uzatma sınırının aranmadığı da tek bir durum vardır. Sadece savaş dönemlerinde 4 aylık uzatma süresi aranmaz. Yani bir anlamda savaş bitene kadar belirsiz süreyle uzatılma söz konusudur diyebiliriz. Dolayısıyla da burada cevabımız yalnız 1 olmuş oluyor arkadaşlarım. Olağanüstü hali ben önemsiyorum. Buna da bir tik atabiliriz. Olağanüstü hal, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bunlar soru olması muhtemel bilgilerimizdir, alanlarımızdır diyebilirim.